Herkese merhaba. Bugün yine Türkiye'nin önemli bir enerji şirketi hakkında detaylı bir analiz yapacağız. Şirketin hem Özbekistan'da hem Türkiye'de hem de son dönemde Venezuela'da yatırımları var. Bunlarla ilgili hem de temel ve görünümüyle, bilançosuyla, teknik görünümüyle ilgili detaylı bir video çekeceğiz. Videomuzda bütün detaylarıyla ODAŞ Elektriği inceleyeceğiz. Şimdi ilk olarak ODAŞ'ın bilanço detaylarıyla başlayalım. Ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Evet, şirketin son FAVÖK ve satışlarına ve karına baktığımızda satışlarında küçük de olsa artış var. FAVÖK'ünde yine bir artışla 472,5 milyonluk bir FAVÖK üretmiş. Net karında ise 3,9 milyarlık. Tabii bunlar değerlendirme karları. Büyük bir kar gelmiş ama biz birazdan bunun detaylarına da yer vereceğiz. Görüldüğü gibi geçen seneye göre enflasyonun altında kalan veriler var. Burada rakamlar var. Sadece net karda bir artış var. O da değerlendirme kaynaklı. Özellikle FAVÖK'ünde %54'lük bir düşüş olduğu gözlerden kaçmıyor. Çünkü geçen sene elektrik fiyatları pahalı olduğu için, yüksek olduğu için elektrik şirketleri, elektrik üreten şirketler güzel karlar yazmıştı. Güzel FAVÖK rakamları elde etmişti. Ama bu sene elektrik fiyatları geçen seneye oranla düşük. Onun için geçen senenin altında kalan karlar var. Burada dikkatimizi çeken önemli bir veri de net borcunun net nakit pozisyona geçmesi. Geçen sene 2,8 milyarlık bir borcu olan ODAŞ şu an 815 milyonluk net nakite sahip. Bu da şirketin yeni yatırımları açısından önemli bir veri. Bu da gözlerden kaçmıyor. Şirketin ayrıca Venezuela'da Çan Elektrik üzerinden bir yatırım arayışları var. Ayrıca yine Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden birinde bir otel projesini açıkladı. Bunlarla ilgili yine şirketten haberleri takip etmekte fayda var. Ayrıca şirketin yine en önemli beklentisi altın ve gümüş madenleri var elinde. Bunlarla ilgili şu an ÇED süreci devam ediyor. Bunu da yakından takip edelim. Şirketin nakit pozisyonda olması ve her dönemde nakdini artıracak olması özellikle altın madenciliği için önemli. Çünkü altın madenciliği karlı olduğu kadar da pahalı bir işlem gerektiriyor. Yani altını çıkartmak pahalı. Çıkarttığı zaman iyi karlar ediliyor ama çıkartması zahmetli ve pahalı bir iş. Onun için nakit pozisyonu önemli. Yani ODAŞ'ın beklentileri çok arkadaşlar. Yani nakit pozisyonunda olması, şu an işleyen santrallerin olması ve yeni yatırımlara göz kırpması şirketi ön plana çıkartıyor. Birazdan bu yatırımlarla ilgili de karına da yine bakacağız. Çandan gelen karına da yine göz atacağız. Şirketin biraz önce ne demiştik? Karı tek seferlik karlardan geliyor demiştik. Onunla ilgili veriye bakalım. Nereden geldiğini bu karın. Evet, kar buradan geliyor arkadaşlar. Yatırım faaliyetlerinden gelen 3,8 milyarlık bir tek seferlik kar var. Son çeyrekte bunun 389 milyonu diğer çeyreklerde, yani 3,5 milyarlık bir tek seferlik karı mevcut şirketin. Bu da elindeki Çan Elektrik hisselerinin satışından kaynaklı tek seferlik kardı. Yani oradaki gördüğümüz net kar bizi yanıltmasın. Buraya da değinelim dedik. Bizim için önemli veri buradaki FAVÖK rakamıydı. Bu da 472,5 milyon. Yani bunu kabaca 500 milyon desek 2,5 milyarlık bir FAVÖK üretebilir şirket. Bu karlılık devam ederse. Şirketin şimdi piyasa değerine bir göz atalım. Şirketin piyasa değeri 12,5 milyar. Son dönem artışlarla beraber 12,5 milyara çıktı. Bu da piyasa değeri FAVÖK'e baktığımızda Beşli rakamları bize gösteriyor. Bu da fena bir rakam değil. Yani aşırı çok yüksek bir rakam değil. Şimdi şirketin bölümlerine bir göz atalım. Özbekistan'dan 9 aylık dönemde bu sene şirket 237 milyonluk bir kar elde etti. Çan Elektrik'ten, yani Türkiye'deki bölümlerden diyelim, sadece Çan değil, Türkiye'deki diğer faaliyetlerinden tek seferlik karlara bakmayalım arkadaşlar. Burada faaliyet karına baktığımızda 880 milyonluk bir faaliyet karı var. Burası önemli bizim için. Evet, şirketin görüldüğü gibi Özbekistan'daki yatırımı önemli. Yani 237 yaklaşık 300 milyonluk bir kar elde edebiliyor. Tabii dövizle olduğu için bu gelirler döviz bazlı olduğu için ilerleyen dönemlerde döviz artışından sonra Özbekistan karının daha da artacağını söyleyelim. Özbekistan'ın çok aşırı bir borcu da yoktur. Görüldüğü gibi çok büyük bir finansal gideri yoktur. Yani 45 milyonluk finansal gelire karşılık 123 milyonluk da finansal gider var. Şirketin net nakit pozisyonda olduğunu da belirtmiştik. Bunlar önemli. Yani şimdi şirketle ilgili grafiğine, teknik görünümüne geçmeden şöyle genel bir değerlendirme de yapalım. Biraz önce beklentilerini söylemiştik. Özellikle altın madeni önemli arkadaşlar. Çünkü yıllardır bu altın madenine sahip lisanslar alındı ama bir türlü ÇED raporunu, yani çevre etki değerlendirmesini geçemiyor. Buraya geçtikten sonra ODAŞ artık elektrik enerji sektöründen birden madencilik sektörüne kaydığını ve büyük ciroları buradan elde ettiğini de görebiliriz. Ayrıca Venezuela'yı unutmayalım, Çan Termik Santral'ı unutmayalım ve turizm yatırımını yine unutmayalım. Çünkü Türkiye turizm cenneti olabilecek potansiyele sahip. Zaten senelik 50-55 milyar dolarlık bir turizm gelirimiz var. İlerleyen dönemlerde bu potansiyel daha da artacaktır. Onun için ODAŞ'ın da bu sektöre göz kırptığını da unutmayalım. Geçenlerde bununla ilgili kap atmıştı. Yani ODAŞ, elinde ODAŞ bulunduran yatırımcıların şirketten gelecek haberleri yakından takip etmesi gerekir. ODAŞ'ı yıllardır takip ederiz. Bir türlü döviz borcundan kurtulamıyordu ama geçen sene 2023 yılında güzel bir operasyonla, yani Çan'daki Çan Termik Santrali'ndeki paylarını satarak hem Çan Termik Santrali'nin borçlarını kapattı. Doğal olarak kendi borçları da kapanıp 800 milyon artı nakde geçti ve her dönem çeyrekte bu nakit pozisyonunda arttığını göreceğiz. Evet, şimdi şirketin grafiğine bir göz atalım. Şirket hisseleri elektriğin iyi fiyatlardan satıldığı 2022 senesinde başlamıştı. 2022 ve 2023 ile beraber sert yükselişler yaşamıştı. 2022 12. ayda 17.75 zirvesinden bir düşüş yaşayarak yaklaşık 4.8'e kadar geçen sene seçim dönemine kadar sert bir düşüş yaşamıştı. Bu seçimle beraber, yani Mayıs ayıyla beraber yine yükseliş trendi içerisine giren ODAŞ hisseleri burada görüldüğü gibi ikili tepe yaptı ve bu ikili tepeden 14.45'lerden yine sert bir düşüşle 7.5'lu 7.40'lı seviyelere kadar düşüş yaşamıştı. Buraları şu an için dip yaptı diyebiliriz. Şimdi bu 7500 neden önemli? Ona da değinelim. Bakın burada 7500'lü seviyeler iki sefer denenmiş ve bu seviyeler geçildikten sonra zirveye doğru sert hareketler gelmişti. Burada da bu seviyeler 7.40'lı seviyeler bir destek yapılarak, yani burada görüldüğü gibi 7.40'lı seviyelerden yukarıya doğru bir yükseliş trendi içerisinde, yani kısa vadeli yükseliş trendi içerisinde olduğunu görüyoruz. Buraya geçmeden buradaki tepelere dikkat edelim. Buralarda ikili tepeden sonra bir düşüş trendi içerisine girmişti. Düşüş trendini burada kırmaya çalışmış, yine bu bölgelerde kırmaya çalışmış, yine burada yaklaşmış ama yine satışlarla karşılaşarak 8100-200 seviyeleri bakın burada bir destek haline getirdi. Ve buralardan destek alarak buradan gelen düşüş trendini şu an kırmak üzere, bu düşüş trendinin üzerinde şu an hareket ediyor.
9.15'li seviyelerde işlemlerine devam etti. Bugün kapanışı da 9.15 seviyesinden oldu. Yani güçlü bir kapanış yaptı diyebiliriz. Peki şirket açısından, ODAŞ hisseleri açısından kritik seviyeler nereler? Evet, burası kritik arkadaşlar. Bakın bu bölgeler kırıldıktan sonra yukarı doğru sert hareketler yaptı. Bu bölge bakın buralarda direndi ama buralardan aşağıya doğru kırılım geldiğini gördük. Evet, bu bölgeler buradan da belirttiğimiz 8.96 seviyeleri. Daha önce de bakın buralara yaklaşıldıkça sert düşüşler yaşadı ama son 2 gündür bu 8.96'nın üzerinde hareketlere başladı. Yani şu an için pozitif bir görünüm içerisinde. Eğer bu pozitiflik yarın da devam ederse, bu 8.96 kritik seviyesinin üzerinde haftalık kapanışlar gelirse ve bu yükseliş trendi üzerinde yükselişler devam ederse karşımıza çıkacak ilk kritik seviyeler daha önce kırmakta zorlandığı, önemli desteği olan, şu an için de önemli direnç olan 11'li seviyeler. Yani şirket hisseleri, ODAŞ hisseleri eğer 8.96'nın üzerinde kalır, buradaki hem düşüş trendinin üzerine hem de burada kısa vadeli yükseliş trendinin üzerine atar ise, burayı biraz daha uzattığımızda, evet, burada bir üçgen, yani burada görüldüğü gibi bir üçgen üzerinde giderek bu bölgelerde sıkışma yaşayabilir. Bu sıkışma sonrasında eğer gücünü korursa 11'li seviyelerin üzerine attığında şirket hisseleri için artık 12, 20'li ve zirve seviyelere doğru yine yükselişler gelebilir. Ama şu an için 8.96'nın üzerinde kaldığında hem kısa vadeli yükseliş trendi üzerinde hem de bakın burada belirttiğimiz kritik direncin üzerinde kalarak gücüne yine güç katabilir. Tabi burada döviz önemli arkadaşlar. Önceleri ODAŞ için döviz adeta bir kabustu. Bilmeyen arkadaşlar hatırlatalım. Yüklü döviz borcu olduğu için döviz arttıkça ODAŞ yatırımcılarına bir korku gelirdi. Ama şu an öyle değil. Döviz arttıkça elektrik fiyatları da artacak. Özbekistan yatırımından gelen karlar da artacak. Ayrıca şirket nakit pozisyonunda yine döviz artışlarından sonra elektrik fiyatlarının da artması tabii ki kaçınılmaz. Onun için dövize yakından bakmamız lazım ODAŞ yatırımcısını. Bunları belirttikten sonra şirketin genel bir toparlamasını yaptığımızda teknik olarak gücünü koruduğunu, son 2 günde güzel ataklar yaptığını, önemli direnç seviyelerinin üzerinde kaldığını görüyoruz. Ayrıca elektriğe uzun süredir zam gelmiyor arkadaşlar. Burası da önemli. Elektriğe ilerleyen dönemlerde bir zam gelirse, ayrıca yeni yatırımlarla ilgili özellikle altın madenciliği ile ilgili haberler geldikçe ODAŞ elektriğin artık kabuğunu kıracağını söyleyebiliriz. Zaten kabuk değiştiriyor. Geçen seneden beri şirket kabuğunu değiştiriyor. Yani borçlu pozisyondan artık nakit pozisyona geçmesi bile ODAŞ için önemlidir. Şu an ODAŞ için gördüğümüz tek handikap halka açıklık oranının yüksek olması. Halka açıklık oranı %78,5. Ayrıca şirketin son dönemde de geri alım programı var. Geri alımlar da son dönemde yapılıyor. Eğer bu geri alımlar çoğalır, halka açıklık oranı da düşerse bu handikap da giderilmiş olur ama tabii halka açıklık oranı yüksek diye gitmeyecek ve hisse yükselmeyecek diye de bir durum yok. Bunu da belirtelim. Evet arkadaşlar, ODAŞ'la ilgili çok detaylı bir videomuzu burada sona erdirdik. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.